Basar ve gider fazla zıplayan pazara.
Tatile değil artık ahirete gitti. Artık temelli tatilde. Arkadaşın yaşıyor mu?
Çünkü ben annemin kızıyım.
Ben de kızımın annesiyim.
Çünkü ben
Hiç dövmeniz var mı?
Yok abla, biz kimseyi dövmeyiz ki, bizim dövmeyle işimiz yok.
Yok öyle değil, dövme hikayesi değil. Vücudunuzda hiç dövme.
Yok, ben kimseyi dövmem abla.
Vücudumda hiç dövme
yok. Hiç döven olmadı abla, benim vücudumu kimse dövemez ki.
Hiç dövmeniz var mı?
Dios mío, por favor, no, no, no.
Teyze çocukken en çok ne yapmaktan hoşlanırdın?
Taklatmayı çok severdim. Şimdi işte teknik öğren. Ay ay omurgam.
Teyze çocukken
Kolay gelsin Hüseyin abi. Lan o neydi öyle? Oh çok şükür yanlış görmüşüm be. Kolay gelsin Hüseyin abi.
Oğlum, oğlum, sigaramı getir, sigaramı getir, oğlum. Oğlum, sigaramı ver, sigaramı ver. Oğlum.
Gelmediğimi hesap pavyon babadan miras. Gencolarım da akıllı senden takılıyorken üç çizgi. Oğuz Alper hiç gelmedi.
S S S 5 kelime. Öğrenirim örneklerle. Soy ve solu çay. S
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır insan. Ben tam o anda.
Seni severdim hüznün koynunda, yine severdim dar ağacım hep boynunda. Seni severdim.
En yakışıklı kuzenine at bir şey deme.
Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
En yakışıklı
Digiturk'te gelecek, devamı gelecek. Dit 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 dit. Arkadaşlar Digiturk bana artık bedava veriyor. Artık Digiturk'e 949 milyon ödemeyeceğim. Trendyol Süper Lig'in maçlarını izleyebileceksiniz. Belgesel izleyebileceksiniz. Bütün kanalları izleyebileceksiniz. İlk 2 ay 249 TL, kalan 10 ay 499 TL. Bu kampanya sınırlı süre için geçerli. Alın gitsin. Hemen Digiturk'ünüzü alın. Alın gitsin. Kullanım ücretsiz. Alın gitsin. Bütün maçları Trendyol Süper Lig'in maçlarını izleyin. Bedava. Alın gitsin. Digiturk'te gelecek. Devamı gelecek.
Tá bom.
En yakın arkadaşınızla evlenin. Yani en doğru evlilik bu. En
Ağladım döndüm şaşkın zavallı bir mecnunla ararım aşkımı.
Arkadaşlar bu bal sahte. Şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi rengi çok açık böyle. Kıvamı da düzgün değil. Şimdi size gerçek bal nasıl olur göstereyim.
Senin gibi olur. Desem hemen inanırsın değil mi? Yarram dediğin arkadaşına gönder. O da sana bir ifşasını atsın. Eğer o ifşa gelirse harbiden o arkadaşın baldan tatlıdır anasını satayım.
Arkadaşlar.
Kızlara sorsam bunların hepsi aynı.
Düz pense, küçük düz pense, küçük yıldız pense, büyük yıldız pense.
Pense, yarrağımı yer.